Kargoya vermeye gidiyoruz. Dolphin alışveriş merkezi üst katta PTT var. Yemek yenilecek yerler var. Kargomuzu verdik. Kargo 201 lira tuttu. İkinci katın yolu. Bu ne demiştiniz?
Gorilla Glass.
Gorilla Glass. Yani şu ürünün, malzemenin adı. Yani şu da 200 lira, bu 300 lira. Çok güzel. Kıvırcık iceberg'de 24 lira. Bu fiyatlar harika ya. Roka da alalım. Dereotu. Aa, pırasa. Çok güzel. Bahar lira. Bundan da alalım. Bu da brokoli. Kilosu bu. Mantar. Ben mantar da severim. Ondan da alalım. Balık alacağız. Bir de kaşık aldım. 30 TL. Ne kadar güzel. Telefonun bu kısımdaki tuşları şu uzun şu kısaymış. Aldığım ise yukarı ve aşağı diye iki parçadan yapmışlar. Olsun, güzel yine de. Burası da tam, yeniden takayım bakalım. Evet, güzel. Hadi bakalım, güle güle kullanalım.